Hastanelerin doğum servislerinin ailenin sosyal ve psikolojik gereksinimlerine göre hazırlanmadığı belirlendi. İzmir Ekonomi Üniversitesi İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı Bölümü Araştırma Görevlisi Hande Atmaca, iç mimarlık alanı en başarılı yüksek lisans tez ödülünü alan çalışmasıyla doğumun bir hastalık olmadığını, odaların mekansal öğeler dikkate alınarak hazırlanması gerektiğini ortaya koydu. Hastanelerdeki sancı ve doğum odalarında hasta odaklı yaklaşımlar başlıklı teziyle İçlek Ulusal İç Mimarlık Lisansüstü Eğitim Kongresi'nde ödüle layık görülen Atmaca, hastanelerde anne, baba ve bebeğin gereksinimlerinin göz ardı edildiğini söyledi.
Yaklaşık bir ay kadar bir anket çalışması yaptım hastaneye giderek. Hem yani gözlemledim onların durumunu hem de onlara sözlü ve yazılı sorular yönelttim.
Atmaca, doğum odalarında karşılaşılan sorunlara ve ailenin ihtiyaçlarına değindi.
Mesela birkaç tanesi mahremiyet. Mahremiyetle ilgili çok özel durumlar var. Bunlardan bir tanesi mesela hem görsel hem de işitsel mahremiyet olarak söyleyebiliriz. İşitsel olarak diğer annelerin korku anını duymak mesela hamileleri çok etkiliyor. Hem doğumun durması gibi olaylar var korkudan. Sosyal kısımlardan da mesela birçok devlet hastanesinde babalar doğum sonrasında bile hastaneye alınmıyor. Yurt dışındaki uygulamalarda baba doğumun başından sonuna kadar anneyle beraber, diğer akrabalar da hatta istenirse alınabiliyor. Bunun için de odanın bir esnekliğe sahip olması lazım. O kişinin de orada hem kalabilmesi hem de başından sonuna kadar o kişiye de ayrılmış mekanlar olması lazım.